Değerli izleyenlerimiz, İş ve Başarı programımızda sektörünün en iyilerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Öncelikle merhabalar.
Merhabalar Kader Hanım.
Sizleri kısaca bir tanıyalım Emrah Bey. Emrah Bey kimdir? Mimar olduğumuzu belirttik ama ne zamandır bu sektördeyiz? Onlardan bahsedelim.
Bizler 24-25 yıldır inşaat sektöründe faaliyet gösteriyoruz.
Hı hı.
İstanbul'un birçok bölgesinde Büyükçekmece, Avcılar, Küçükçekmece ve Güngören bölgesinde ciddi anlamda kentsel dönüşümle ilgili faaliyet gösteriyoruz.
Hı hı.
Taahhüt işleri 6306 sayılı kentsel dönüşüm kapsamında yıkım, yerinde dönüşüm, yani kentsel dönüşüm kapsamında yerinde dönüşüm işlemleri yapıyoruz.
Hı hı.
Ve Avcılar bölgesinde birçok bölgede faaliyet gösteriyoruz. Nitekim bu Büyükçekmece olsun, nitekim aynı şekilde Küçükçekmece ve Güngören bölgesinde faaliyet gösteriyoruz. Kentsel dönüşümde kat malikleri, hissedarlar kendi aralarında bu oluşuma girebiliyorlar.
Hı hı.
Ki takdir edersiniz ki Avcılar'daki oluşumların birçoğu 25 ve 30 yıllık yapılar.
Evet, doğru.
Bu yapılardan dolayı bir karot işlemi yapılıyor. Risk analizi diyoruz buna.
Hı hı.
Karot işlemi ve risk analizi yapıldıktan sonra binanın riskli olup olmadığı ortaya çıkıyor ve buna binaen kat malikleriyle bizler yüklenici firma olarak, müteahhit firma olarak istişare halinde ikili anlaşmayla birlikte işleme başlıyoruz.
Hı hı.
Önce kentsel dönüşüm kapsamında işlemleri başlatıyoruz. Binanın yıkımını gerçekleştiriyoruz. Akabinde yapım işlemlerine geçiyoruz. Bu sürede yapım işlemlerini yapıyoruz.
Ne kadar sürüyor mesela bir yerin yapımı, teslimi?
Ortalama bir 12 dairelik ve 20 dairelik yerlerin yapımı ortalama 12 ay sürüyor.
Hı hı.
12 ay içerisinde yıkım yapılıp ruhsat alındıktan sonra 12 ay içerisinde rahat bir şekilde yapılıp kat maliklerine daireleri anahtar teslim olarak teslim ediliyor. Binalarda artı katlar olduğu takdirde, yani vatandaşın imar planlama uygulamasından bir kat veya iki kat fazlası var ve bu zamanda fiil halinde yapılan oluşumlarda binalara eklenmiş, ruhsatlara eklenmiş.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Ruhsatlara ekli olduğu takdirde bu oluşumun birebir aynısını yapabiliyoruz.
Aa, güzel.
Asansör koyulduğu takdirde ve kat malikleri asansör haricinde başka bir metrekare kaybetmiyor. Olduğu metrekarelerini koruyorlar. Sadece asansör metrekaresi artı bir kayıp oluyor kat maliklerinden.
Hı hı.
0 dayanıklı 9 şiddetine dayanıklı yeni oluşumlar ve yeni binalar yapıyoruz. Yapılan kaba inşaat komple yapı denetim kontrolü altında yapılıyor.
Hı hı.
Ve demiri, betonu, C30 betonu altında beton kullanmıyoruz. Demiri statik projenin uygun gördüğü nitelikte ebatlarda demirler kullanıyoruz.
Hı hı.
Bununla alakalı oluşumumuzu yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok rica ederim, çok sağ olun.
Verdiğiniz bilgiler için başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Emeğinize sağlık.
Sağ olun. Evet değerli izleyicilerimiz, bizler sektörel turumuza hız kesmeden devam ediyor olacağız.